Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün, bugün sizlerle Shelly dokuz levele basacağım. İlk dokuz level. on bin para biriktirdim. yedi bin gerek. Ama ben yine de on bin biriktirdim. Ve bastım. Şöyle bir ekran görüntüsünü de alayım. Ağlamadım. Neyse. Hı. Bir, iki, dört. Artık bayağı güçlenmiştir. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arada videoyu durdurmayı unuttum. Neyse. Durdurdum zannettim, durmamış. Altın ok çok iyi. Bir de gümüş, gümüş silah çok iyi başladık oyuna. Ama yine de çok az. Menzil çok. Gümüş işte altın. Altın silah da varmış. Her şeyim altınlandı. Artık kimse, herkes bitti. Ya bir çalı koşmalı. Şöyle bir koşalım. Nerede ya? Dört kişi kalmış. Koskocaman alanda. Düştü. Sıfır kille birinci olacağım neredeyse. Aslında sıfır kille birinci olsam çok iyi olurdu. Videonun için iyi bir başlık olurdu. Aha. Ya. Hop. Gel. Ay, hasar aldım ama az. Yani, ya, ne kadar kaçmaya çalışsan en sonunda öleceksin. Ben dokuz level. dokuz.
Biraz can. Üf, kaç. Peşimi bırak. Ya şöyle onu açık bir alana götüreyim. Ve bitireyim. Hadi. Ya bırak bırak bırak. Adam öyle yapa yapa beni, beni öldürmeye çalışıyor. Takım oluyorlar bir de bana karşı. Hop. Ve kazandık. Çok iyi. Ama iki kille kazandık. Herkes öldü ben. Ben bunları bulana kadar. Şurada adam var. Bak. Ama ona pek dalmasam iyi olur çünkü silahım yok. Ya. Ya benim canım ne kadar fazla, adam yine de öldüremez ki beni. Çok fazla canım var. Bir de can kitini de aldım ama hiç. Ama çok fena vuruyor yakından. Onu şöyle okla öldürmem. Ay öleceğim, öleceğim, öleceğim. Şöyle kabuğa çekeyim. Can bir, can biriktireyim. Bu kadar. Hemen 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 topla. Hadi koş koş koş. Yine altı kişi kaldı. Alan çok.
Şurada silah var mı? Yok. beş kişi kaldık ve skip'i var. Çok sıkıntı edecek. Çok hızlı. Ya git. Dur şöyle bir kabuğa çekil. Can yenileyim. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Ya kabuğa çekilmeye çalıştım. Adam da öldü. Ne son olarak da istatistiklerini gösterip videoyu bitireyim. yedi bin dokuz yüz elli üç üç canı var. yedi bin yedi yüz kırk sekiz de hasarı var. iki bin üç yüz seksen dört mızrağın hasarı, iki bin dokuz yüz seksen yay hasarı, iki bin üç yüz seksen dörtte T A tüfeğinin hasarı var. Bir de ben, ben böyle mutlu ikram, çalı ayakkabısı ve nitro mızrak kullanıyorum ve bunları kullanmanızı öneririm çünkü Shelly çok yavaş bir karakter. O yüzden orman ayakkabısı gerekiyor. Gerekiyor ve o dokuz level basmaya değer mi? Değer. Çünkü bayağı canı oluyor ve zaten yar, yarım hasar alıyor. Yani sen on, neredeyse on altı bin canı varmış gibi etki ediyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.